Vallahi ellerine sağlık babacığım. Omlet şahane olmuş.
Beğendin mi? Afiyet olsun oğlum benim. Siz beğendiniz mi küçük hanım?
Omlet alt tarafı ya. Çırpıyorsun, tavaya koyuyorsun. Ne büyüttünüz?
Baba alt tarafı omlet koyuyorsun bitiyor. Görüyorsun değil mi? Ben bu çocuğun yüzünü niye güldüremiyorum Berk ya? Hı? Hep bir afra tafra, hep bir surat asmalar.
Acaba neden?
Ya oğlum, biraz nakit paraya ihtiyacı var şirketin.
Niye hesapta yok mu ki para?
Var oğlum var, olmaz mı? Göstereyim istiyorsan bak. Aklında kalmasın bir şey, arazi gibi. Hı?
Ya yok be babacığım, saçmalama, kaldır şunu lütfen. Ben böyle mi demek istedim?
Tamam o zaman. Çok büyük iş yapıyoruz oğlum. Daha inşaat demirleri var. İşçilerin sigortaları var. O yüzden nakde ihtiyacımız var.
Anladım. Bizim Şile'de bir yazlık var aslında. Yani çok sık da gitmiyoruz oraya.
Tamam. Başka?
Başka şey var, Bebek'te bir yalı dairesi var mesela.
Tamam. Bebek'te yalı dairesi olur. Güzel. Hemen satışa çıkartalım onları. Tamam.
Pardon da siz ne yapıyorsunuz acaba şu an? Yani durduk yere neden acaba satılıyor bu kadar mal mülk? Hı?
Kızım sen şimdi gelip görmedin ya hiçbir yeri, arazileri falan haberin yok tabii. Bizim arazimiz çok büyük. 40 tane villa yapacağım ben oraya. O yüzden şöyle yapalım diyorum ben. Sen hiç yorulma. Bana noterden bir vekalet çıkar bu evler için. Ben onların hepsini satayım. Hallolsun bitsin. Tamam.
Tamam babacığım, öyle yapalım. Hatta bizim tanıdık bir emlakçımız var. Ona da söyleyelim, o da satış için ilana koysun. Öyle çözelim olayı.
Süper. Tamam. Öyle hallediyoruz bu işi.
O zaman aldınız verdiniz kalmadıysa daha fazla. Küçük bey biz okula mı gitsek? Hani okuyoruz ya biz.
İyi dersler sana o zaman.
Bekletme.
Yok. Bizim yıldızımız barışmıyor. Senin kardeşinle. Hep bir afra tafra. Güldüremiyorum ya. Sevmiyor mu acaba beni ya?
Ya sen takılmasana bunlara be babacığım. Hem tanımıyor musun kızını? Onun da tarzı bu.
İşte.
Hadi ben de gideyim de çok bekletmeyeyim bizim. Hadi huysuzlanıyorsun.
Tamam fırla. Gelsin paralar bakalım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.